Herkese merhaba arkadaşlar. Kuzenin Oyun Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle döngüleri ele alacağız. Yalnız geçen dersimizden oluşturmuş olduğumuz kodumuzda bir problem olduğunu söyledi az önce Engine yeni bir kod oluşturmaya çalıştığımda, C# script oluşturmaya çalıştığımda string türünde bir değeri integer'la kıyaslayamazsın diye hata veriyor ve yeni scriptleri derlemiyor. O yüzden burasını herhangi bir şekilde string'e değiştirelim ya da yorum satırı altına alsak da aynı şekilde çözecektir. Bunu söyleyeyim öncelikle. Şimdi yeni bir script oluşturabiliriz. Derlemesi bitti. Döngüler diye yeni bir script oluşturuyorum. Şöyle basarsak oluşturdu ve buraya da ekledi. If else statements'ı artık silebiliriz. Bunu kaldıralım. Şöyle döngülere çift tıklarsak da burada bunu açtı. Yukarıdan da şunu kapatalım. Evet, döngüler yani loops nedir? Aynı işi defalarca tekrarlamamız gerektiğinde arka arkaya döngü kullanırız. Programlama dilinde bunun için oluşturulmuş özel yapılar var. Hemen şöyle bir tane örnek vereyim. Birkaç farklı çeşit döngü var. Ben ilkini göstereyim size. Şöyle for yazıp iki kere tab'a basarsanız direkt bu şekilde size yapıyı verecektir. Ama ben sıfırdan yazıp ne olduklarını anlatayım. For yazdıktan sonra parantez açıyorsunuz. Aynı if'te olduğu gibi. Parantezin içerisine for döngüsü için şöyle bir başlangıç değeri oluşturuyorsunuz. Genelde bu başlangıç değerine i diyorlar. Integer bir başlangıç değeri oluşturduk. Int i eşittir 0 noktalı virgül. Döngünün tekrar edeceği koşul i küçüktür 10 olduğu sürece, 10'dan küçük olduğu sürece noktalı virgül. İ'yi 1 arttır. Şu iki tane artı artı demek arkadaşlar. İşlem gördük, yani şuraya geldiği zaman kod i'yi 1 arttıracağı anlamına geliyor. Şu anki durumumuzda bizim döngü basamağımızı bir basamak attığı zaman i'nin değerini 1 arttıracak. Döngünün gövdesi bittikten sonra şöyle süslü parantez açıyoruz. Şu içerisine yazmış olduğumuz kod satırı şurada verdiğimiz o parametrelere göre kaç defa tekrarlanacaksa o kadar tekrarlanacaktır. Şimdi biz buraya debug log yazıp şöyle Merhaba dünya yazalım mesela. Sonuna da noktalı virgülümüzü koyalım kod satırımızın. Şimdi ne olacak? Int i 0 iken buraya gelecek bir kere. Yani 0 iken 10'dan küçük mü? Küçük. Girecek kod satırının içerisine. Kod satırının içerisine, bloğun içerisine girecek. Burada ne yazıyorsa sıra sıra hepsini yapacak. Ondan sonra tekrar buraya başa dönecek. En son şeyde bittikten sonra i'yi 1 arttırıyor. Yani artık i'miz 0 değil 1 olmuş oldu. Şuraya gelecek. İ'miz 1 iken 10'dan küçük mü? Küçük. Tekrar bu bloğun içerisine girecek. Burada ne yazıyorsa onu yapacak. Sonra tekrar başa dönecek. Başa döndüğü zaman i'yi 1 arttırıyor. Yani i'miz 1 iken artık 2 olmuş oldu. 2 olduğunda ondan hala küçük mü? Küçük. O zaman tekrar buraya giriyor. Tekrar burayı işletiyor. Burası bittikten sonra başa dönüyor ve tekrar arttıra arttıra artık i'miz en son bu koşulu sağlamaz hale gelene kadar bunu yapmaya devam ediyor. Yani bu durumda i 10 olduğu zaman 10 küçük değildir 10 diyecek ve buradan aşağıya devam etmeye başlayacak kod için. Hemen bunu kaydettikten sonra editöre şöyle dönelim. Şurada play dersek konsolda 10 defa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 defa merhaba dünya yazdırmış olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda aynı şeyden kaç tane olduğunu da buradan da görebilirsiniz. Durduralım. 10 defa yazdığını gördük. Peki sadece aynı işi mi yaptıracağız? Yani buradaki işlerinde hiç değişiklik yapamıyoruz mu diye düşünebilirsiniz. Yapabiliyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Şimdi buradaki i değerini ben alıp gövde içerisinde sürekli her değeri değiştiğinde tekrar tekrar kullanabiliyorum. Mesela şunun başlangıcında bir tane toplam diye bir değer oluşturmuş olsam ve ilk değerini atamasam ya da ilk değeri direkt 0 olsun. İlk değerini atayalım. Yani şu an içerisinde 0 var. Ve ben her döngünün basamağında toplam değerini kendisiyle ve i ile toplamak istiyorum. Yani ne yapacak? Hemen yapalım. Sıfırdayken geldi, küçükte girdi buraya. Toplam 0. Toplam 0 ile 0'ı topladı. Toplama 0 atadı. Şu an toplamın içerisinde 0 var. Ve bunu artık yazdırmayalım. Gerek yok. En son toplamı yazdırırız şurada. O zaman şunu dışarıda tanımlayalım. Bu Blokların içerisinde tanımladığınız değişkenler blokların içerisinde geçerli olacaktır. Yani ben burada bir toplam değişkeni tanımlıyorsam burada o toplama ulaşmaya çalıştığımda bana hata verecektir. O yüzden değişkeni tanımladığınız yerde geçerliliği var değişkenin. Bunu unutmayın. Aynı isimde değişken tanımlayamazsınız demiştim ama farklı bloklar için tanımlanabilir. Mesela burada toplam diye tanımlandıysa burada da toplam diye tanımlanabilir. Ama burada tanımlanan toplam sadece buraya etki eder. Burada tanımlanan toplam hem buraya etki eder hem de buraya etki eder. Yani iki yere de etki eder. Aklınızda bulunsun. Şu an bu değişkeni burada tanımladığım için artık içeride de kullanabiliyorum. Yani yeniden tanımlamamam lazım. Peki ne olacak? İlk değer sıfırdı demiştik. 0 ile 0'ı topladı. Getirdi. Toplamın içerisine attı. Toplamda şu an 0 var. Peki i'yi 1 arttırdık. Hala 10'dan küçük. Getirdi. Toplamın değeri ne şu an? 0. İ'nin değerine 1. 0 ile 1'i topladı. 1 eder. 1'i getirdi. Toplamın içine attı. Artık şu an toplamda 1 var. Geldi son bloğa. Buraya getirdi. İ'nin değerini 1 arttırdı. İ'de şu an 2 var. Hala daha koşul doğruluğunu devam ettiriyor. İçeriye girdi. Toplamda 1 vardı. 1 i'de de 2 vardı. 1 ile 2'yi topladı. 3. Toplama 3 değerini atamış oldu. Toplamda şu an 3 değeri var. Bitirdi. Buraya geldi. İ'nin değerini 1 arttırdı. 3. Koşul hala devam ediyor. Toplamda 3 değeri vardı. İ'de de 3 değeri var. 3 ile 3'ü topluyor. 6 şeklinde koşul devam edene kadar sürekli toplam değerini i ile toplattırıp toplama atıyor. Bu döngü bittikten sonra eğer ben debug.log deyip de içerisine toplam deyip artı dersem, buraya da toplamı yazdırırsam toplamın değerini ekranda görüntüleyebilirim. Bu durumda ne olması gerekiyor? 0'dan 10'a kadar olan sayıların toplamını aslında bana veren programı yazmış oluyoruz. Bir bakalım. Play dersek 0'dan 10'a kadar olan sayıların toplamı 45. 10 dahil değil. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz döngülerin içerisinde değişkenleri de. Yine aynı şekilde burada aslında i değerini de sürekli yazdırabilirdik. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye debug log'un içerisinde şuraya bunu silip de i yazdırmış olsaydık i değerini sürekli itere ettirebilirdi. Yani her döngünün basamağında ekrana bastırabilirdi. Şimdilik bunu da şöyle yorum satırına alalım. Hatta bunları da alalım.
Ne oldu şimdi? Şuraya yanlış yazmışız. Tamam. Şimdi start'ın içerisindeyiz hala. Hatta bunları şuradan silelim, kafa karıştırmasın. Bir başka döngü. While döngüsü. While şu şekilde çalışıyor. While yazıyorsunuz. Parantezi açıyorsunuz aynı if'teki gibi. İçeriye bir tane koşul yazıyorsunuz. Mesela i küçüktür i küçüktür 10 olsun. Ya da bunu dışarıda tanımlayalım. Evet. İlk değerine 0 verelim. Burada tanımlama yapılamıyordu yanlış hatırlamıyorsam çünkü. I 10'dan küçük olduğu sürece diyoruz. Süslü parantezi açıyoruz. Şimdi buradaki durum ne? Buradaki durum şu. Şu koşul bozulmadığı sürece bu döngü sürekli devam edecek. Sürekli bu bloktaki kodlar arka arkaya arka arkaya arka arkaya devam edecek ve çalıştırılacak. Yani ben buraya debug da print diyeyim ya. Tekrar tekrar uzun uzun yazmaktansa. Buraya sürekli tekrar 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 burada sonsuz bir merhaba yazdırabiliyorsunuz. Ama sonsuz döngüler programlamada istenilmeyen şeyler. Crash yersiniz eğer bu şekilde yanlışlıkla sonsuz bir döngü yaparsanız çok büyük bir ihtimalle. O yüzden bunun bir şekilde bir yerde bundan çıkacağını kesin emin olmanız gerekiyor. Onun için de şöyle yapıyorsunuz. Her adımda ben eğer i'yi bir arttırırsam, bu arada i artı artı ve i eşittir i artı 1 aynı anlama gelir. Kısa yoldan yazmak için adamlar şu şekilde bir arttırmayı bu şekilde göstermişler. Eğer bir azaltmak istersek bir de azaltabiliyoruz. Bu arada döngü, az önce göstermiş olduğum döngüde i eksi eksili versiyonu da var kullanılabilen. Bunun için de tersten aynı şeyi düşünüyorsunuz. Yani koşulu bir şekilde kıracak şekilde kurmanız lazım parametreleri. Şu anki durumumuzda küçükten büyüğe doğru gittiğimiz için üst sınırda arttırmamız gerekiyor. Eğer azaltırsak sonsuz döngüye gidecek. O yüzden arttıracağız. İ'yi her basamakta bir arttıracağız. Arttırdığımız zaman i'yi 1. En sonunda i burada 10'dan büyük ya da 10'a eşit hale geleceği için buradaki koşul artık doğru değil, yanlış döndürmeye başlayacak ve aşağıya gitmeye devam edecek. Yani bu şu anki koşulda 10 kere ekrana merhaba yazdıracak. Şöyle kaydedersek Unity'ye döndüğümüzde Play dersek 10 defa merhaba diye ekrana yazdırmış oldu. Bir döngü çeşitimiz daha var. Onu da şöyle göstereyim. Bunları yine silelim. İ kalsaydı olurdu aslında. Int i eşittir 0 diyelim. Bu döngüde do diyorsunuz. Süslü parantez açıyorsunuz. Ve bu süslü parantezin bitimine while diyorsunuz. İçerisine koşul yazıyorsunuz. Ve noktalı virgül koyuyorsunuz. Yine mesela i 10'dan küçük olduğu sürece diyelim. Bu da yine şu süslü parantezler içerisinde kalan alanda ne varsa şu kod bloğunda onu işliyor, onu yapıyor. Print diyelim. Ne ekrana i yazdıralım. I değeri şuraya da artı i diyelim. Yine tabi bunun sonsuz döngüye girmemesi için i'yi bir yerde arttırmanız gerekiyor. Eğer arttırmazsanız sonsuz döngüye girecektir. Peki bunun do while'ın while'dan farkı ne diye sorarsanız, i'nin 10'dan büyük olduğu bir değer girilirse buraya, önce bir şunu görelim. Şöyle Unity'ye dönelim. Orayı anlatmadan önce görelim ne olduğunu. Gördüğünüz gibi i'nin her değerini her basamak için ekrana basmış oldu. Şimdi eğer bunun while'dan farkı ne diye soracak olursanız o da şu şekilde. Eğer ben buraya 20 gibi bir değer girmiş olsaydım, şu an bu ifade burayı karşılamıyor ya. Normalde buraya girmemesini bekliyoruz değil mi normal döngülerde? Ama do while'da bu gövde koşul sağlanmasa bile bir kere çalıştırılır. Yani bize bu durumda i değerini yazdıracak, i'yi 1 arttıracak, buraya bakacak, i 10'dan büyük mü küçük mü? O zaman bu sağlanmıyor diyecek, aşağıdan devam edecek. Yani bu durumda ekrana bir kez 20 yazdırmasını bekliyoruz. Hemen şöyle dönecek olursak buraya play dersek ekrana 20 değerini yazdırdı ve döngü sağlanmadığı için koşul çıkıp döngüye hiç girmeden gitti. Döngülerle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Serilerin devamının gelmesi için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.